Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Efsane rüzgarlı bir günden merhaba. Bugün Sülüklügöl'e gidiyoruz. Anketimizde söylemiştik Sülüklügöl'e gideceğiz diye. Aynı zamanda eğleneceğiz. Recep abi var, Furkan var, askerden yeni geldi. Ümit abi var, Önder abi, Salih abi var. Efsane Şenol abi var burada. 8 çeker Şenol abi.
Evet, 8 çarpı 8.
Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın.
Bence bizi izle Yunus Emre ASAN.
Bak hareketlere bak ya. Bekle dur.
Tek çeker ha. Sen? Ben dördü aldım. Aldın dördü. Hadi bakalım. Ya ya.
Hey!
Yol yok. Önümü göremedim ya.
Ne 550? Ne? Sana ne oldu? Furkan. <laughs> Biraz kar olmuş Furkan. Furkan.
Abi önüne bak da.
Oğlum bu halin ne? Furkan böyle iyi mi?
Anca böyle kurtarıyor abi. Başka türlü
Ya Sami abi!
Ayıp olmuyor ya.
Furkan. Salih abi affetmedi yine.
Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Evet. Herkes burada mı?
Evet, herkes burada ve sağlam.
Problem yok.
Bir şey söyleyeyim abi, herkes burada ve sağlam şu anda.
<laughs> Şenol abi çok hızlısın bugün.
Bugün ben
Evet, herkes geldi. Haydi. Geç Furkan.
Yunus Emre ASAN, seninle görülecek bir hesabım var.
Hadi bakalım.
Önümü görmüyorum, önümü. Çok büyük meydan okuyorum abi.
Neyle?
Ben koşarak, sen yürüme.
Tamam. Kaç metre koşabileceksin?
Ben mi?
He.
200 metre alırım.
Oley. Oo Furkan. Göle bak göle.
Oha. Buz tutmuş mudur bu?
Göl komple buz.
Harbi mi?
Abi göl çok iyi ya.
Abi inelim mi oraya?
İneceğiz zaten de.
Bana bak, Şenol abiye diyelim vallahi burada uçarak gelir.
Salih abi, Salih abi. Şurada bir ara vardı ya, o aradan inelim.
Buradan mı ineceğiz abi Şenol abi?
Buraya kimse girmemiş daha. Manzaraya bakar mısın ya?
Tekrardan merhabalar. Hafta sonu gidelim demiştik. Geldik. Sülüklü Göl'deyiz şu an. Günübirlik bir kış kampı yapacağız burada. Aynı zamanda orman içinde yollar var. Oradan Sülüklü Göl'ün diğer gölleri var. Yaklaşık 6-7 tane daha göl var. ATV'lerle onlara ulaşmaya çalışacağız. Ulaşabilirsek size diğer göllerin de manzaralarını göstereceğiz. Tabii göller büyük ihtimalle gözükmüyordur. Sülüklü Göl buz tutmuş. Hatta birazdan üzerinde de yürüyeceğiz. Kahvaltı olarak bugün sucuklu yumurta düşündük. Akşam yemeğinde de tuna yiyeceğiz herhalde. <laughs>
Harbi akşam yemeğine bir
Beni bitiremezsiniz.
Akşam yemeğinde bir şey kalmazsa tunayı kesip yiyeceğiz.
bakıyorum.
Yapacak bir şey yok. Akşam saç tava yapmayı düşünüyoruz. Birazdan ateşimizi de yakarız. Sonrasında kahvaltımızı yapacağız. Ben yanında uyku tulumu da getirdim. Hani eksi 37 bir uyku tulumu var. Bunlar hiçbir şey getirmemiş yanlarında. Nasıl yatacaklar onu da bilmiyorum ama. Bugün kaç ATV geldik Tuna? 5 ATV mi?
Abi bugün 5 ATV.
5 ATV geldik. 3 tanesi CF, 2 450 CF, bir tane 550 CF var. Bir tane de binlik Polaris her zamanki gibi.
1000.
Bunun acısını çıkarırım. Bunun acısını çıkarırım. Yanımıza getirdiğimiz malzemelere bakalım bir de. Burada çaydanlığımız var. Bunun altında da evet. İşte vazgeçilmezim olan eksi 37 uyku tulumu.
Uyku tulumu.
Ben bu akşam atlet yatarken herkes 5 tane battaniye giyecek. Burada bir akümüz var. Tabii çıkarabilirsek bunu. Biraz ağır. Evet. Bunları birleştirdiğimiz zaman bunun hem lambasını kullanabiliyoruz, hem arkasındaki USB'leri kullanabiliyoruz.
USB'lerinde.
Buraya da lamba çıkışlarını takabiliyoruz.
Göl. Ben şimdi aranızdan biriyle birlikte.
Tuna.
Abi bir dakika.
Şimdi bir dakika dur.
Efendim abi.
Bunun burada ne işi var?
Onun orada ne işi var?
Kamera arkasında soracağım sana.
Tamam hemen. Ben buradan atlıyorum abi.
<laughs> Nereye? <laughs> <laughs> Bunun hesabını soracağım demiştim sana ama.
Abi. Ben de buradan kalkacağım.
Tuna.
Efendim abi.
Bir daha Gimbal'ın kutusunu yerlere atacağım mı?
Atacağım abi. Bir daha atacağım.
<laughs>
Bir daha atacağım. Bir daha atacağım. Bu arada yeni bir klibim çıkacak, haberiniz olsun.
Bak kimse merak etmiyor bence. <laughs>
Salih abi duyuyorsun ya.
Ya gömüyor seni.
Ha bunu kuzuluğa sokmayacağız, sokmayacağız. Bak sen şeyde duracaksın ışıklarda. Ben senin dükkanın orada. Arada sıkıştıracağız bunu abi.
Onu kuzluğa sokmayacak adamı kuzluk sınırlarına yaklaştırmam.
Ey yavrum be. Gördün mü Tuna?
Salih abi böyle mi olduk abi? Vay be.
Sen hayır. Hayırdır?
Hani dövecektik?
<laughs>
<laughs> Hani dövecektik Yunus abi?
Şimdi inşallah birazdan kahvaltımızı yapacağız.
Nerede? Kahvaltı için sucuklu yumurta mı yapacağız?
Havaları çok
Evet abi.
Sucuklu yumurta mı değil.
<laughs>
Sucuklu yumurtamızı yapacağız. Hani
Dur sen çok büyük bir gaf yaptı şu anda.
tek başıma
Duydun mu Salih abi ne dedi? Kahvaltı için sucuklu yumurtamı yapacağım.
yazdık ya orada. Herkes yiyeceği kadar alsın diye.
Tamam. Ben de sana güvendim abi.
Ben kendime göre aldım. Furkan bisküvi almış yanına.
<laughs> Furkan harbiden.
Burada da bir aile var.
İstanbul'dan misafirler onlar abi.
Nereden Tuna?
İstanbul.
İstanbul'dan mı gelmişler?
Evet. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç kişi alabiliyor bu çadır?
6 kişiye kaldık bundan. Bu da bir boy büyüğü. Bu 4 metre çap. Bu 5. Buna da 7-8 kişi kalıyor da biz böyle rahat rahat kalıyoruz.
Kardeş burada gizli gizli su içiyor sanki.
<laughs>
<laughs> Baya baya sobalar mobalar böyle.
Evet, taşındık ya buraya.
<laughs> Reis aman eline dikkat et ha.
Nerede?
Abi çadır çok efsanevi bir çadır.
175'i aldım.
Ya Tuna.
Yani bacası falan var.
Bizim şurada triplex villa kurmuşlar.
<laughs> Mavi sarı.
Evet.
Dün eldiven bakmaya gittim şeyin.
Beyler çaydanlık aldığınıza emin misiniz ya?
Evet abi.
Adamlar 2+1 villa kurdu ya. Bugün sucuklu yumurtalar kimden? Salih abiden. Kahvaltı Salih abiden. İhale bana mı kaldı Tuna?
Maalesef abi.
Var ya şu kahvaltı yapacağım diye 4 ay kahvaltı yapmadım ha.
<laughs> Sadece
Adam.
Evet, sucuklar ne durumda abi?
Çocuklar yağını saldı. Şimdi yumurtaları kıracağız.
Çocuklara sahip çıkın ha, yumurtalara falan. Aman aman kimse şu an pişene kadar dokunmayın abi.
Abi saydım. Kaç tane var saydım. Bir tane alamaz kimse.
Ben kendi hakkımdan vermem.
Pişene kadar dokunmayın.
Saydım. Sucuklar saydım. Tam 36 tane var. Lan! Abi!
Kaç yumurtayı bırak. Yumurtayı bırak.
Yumurta çalarken mi yakalandı abi?
Yumurta hırsızı bu. Yumurta hırsızı. Ulan sen var.
sucuğu alacaktım da alamadım.
Hani sucuk?
Allah kahretmesin.
Sucuk. Vermem.
Dur al yumurtayı al. Bir tane sucuk ver bari. Bir tane sucuk ver.
Hayır. Buna sucuk yok.
Hayır.
Ya abi.
Oğlum ben sana al kaçtım daha ne diyorum burada ya?
Abi ben sucuk yiyecektim. O pişmiş ne güzel ya.
Aldın değil mi lan sucuğu?
Oh çok sıcak.
He? Sonunda aldın yani. Evet. Odunlarımız da geldi galiba.
Yunus Emre.
Hay maşallah.
Abi nereden gittin? Nereye gittin o kadar ya?
Dur. Tuz mu istiyorsunuz abi?
Şu demli.
Ya benim kuzenim olduğu nereden belli ya?
Hadi hadi.
Yumurta hazır herhalde, hadi. Su midemde dondu galiba.
<laughs> Dondum abi. Bir şey söyleyeceğim. O grupta jip videosunu
Şenol, geyikler pişti mi Şenol?
Bak.
atan kimdi?
Tamam abi.
İçimdeki aşkı.
Şenol abi. Şenol abi jip nerede abi?
Ha getireceğim abisi.
Hani ona getir abi.
<laughs>
İstemediniz abisi, istemediniz.
Kim istemedi?
Seferleri mi?
Aa bu. Salih dedi.
Salih abi.
Getirmedi kardeşim diyor onları. Nasıl kullanacağız oraları?
Rezil eder.
Beyler.
Sen video çek.
Ha ben çekmeye devam edeyim öyle mi?
Sen video çek, biz yiyelim, sen sonra oturursun.
Dur şu motorun üstüne çık yukarıdan at.
<laughs> Çocuk aç kalacak yemek. <laughs>
Vazgeçtim.
25 kuruşluk alayım abi.
Ha, 25 kuruşluk.
Nasıl vermeyeyim? Kavga çıkartırım. <laughs> Olay çıkartırım.
Salih abi şu ne oldu Emre abi? Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Ne oldu? Ha?
Herkes sana bir kışkırtma yapacak, göreceksin ondan sonra.
Abi, hayır abi şimdi değil. Önünden geçsin ondan sonra.
Abi onları direkt ateşe at.
1600.
Yok sağlam ya.
Abi sen zorlayacaksın orayı, tamam mı? Şenol abi ne yapıyorsun? Tamam abi. <laughs> Adamı niye bıraktınız orada?
Burası Sülüklü Göl.
Evet.
Sülüklü Göl'ün içindeyiz şu an hatta. Hadi oğlum. Manzaramız böyle. Şu an gölün üzerinden karşıya doğru yürüyoruz. Evet. Göl buz. Yani bayağı sağlam buz ya.
Abi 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 yapma, gel gel. Bak vuruyorsun ha, burada titriyorum ha.
Hakan da abi diyor artık bırak indir beni diyor. Midem bulandı diyor. Dönüşte diyor beni alın diyor.
Dur bakayım ya. Bak uyuyor. Ben şimdi onun ağzına bir kar sokayım ben.
Tuna sızmış. Oğlum top atsam uyanmaz o. Uyanmaz o, uyanmaz. Oğlum dışarı kuş.
Az uyutun az, insanım ben.
Şimdi diğer göllere doğru ulaşmaya çalışacağız ATV'lerle.
Arkaya doğru gözlerimi böyle bir deneyelim.
Oraya bir gidelim de abi. Oraya gidersek oraya çıkarız. Şimdi çıkıyoruz hadi. Ay yavrum be. Bu adama boşuna 8 çeker demiyoruz değil mi?
Değil mi?
CF'ler geldi.
Ben ilerledim bayağı. Göl kenarına doğru yaklaştık. Az kaldı. Oluş. Sen de mi geldin lan?
Aynen.
Donmuş. Yani bu Sülüklü Göl'den sonra orman içindeki birinci göl. Yani ikinci göl oluyor aynı zamanda.
Şenol abi, bu motoru sat abi.
Ha?
Sat abi bu motoru.
Satayım mı?
Sat.
Ha geldi vallahi.
Çıktı ne sonunda?
Evet.
İnat ettin de çıktın oradan. <laughs> Ya.
Furkan. <laughs> Gel.
8 çarpı Şenol abi geliyor. Ve Yunus Emre ASAN.
Eyvah.
Eyvah. Bitti.
Yemin et.
Hadi. 8x4 Şenol abi.
Keyfine şuraya bir girsene kardeşim.
Gene gerek yok. İnsan da almaya da gerek yok. Ya ayıp olur da girmedim şunları.
Gol gol gol. Plaka gitti. Plaka yamuldu. Durdum. Durdum, sen vurdun. Dur, daha yeni yaptırdım tamponu, dur. Ve ateşin başına gidiyorum.
Tam diplerine.
Çek çek ver.
Tam diplerine. Al.
Ver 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 bana. Tamam mı?
Al. Yak. Yak.
Dur ama boşaltalım içini ya.
Boşaltma, yak.
Oğlum patlar, salak mısın?
Ya sen patlatsana.
Oğlum patlar.
Patlat. Sen patlat. Tam motorunu. Al.
Güzel.
Yok, öbür türlü.
Al bu çocuk. Göle düştüm az önce. Şaka da. <laughs> Taş tavanımız da pişmek üzere. Bakalım Tuna bir.
Ben bakmayayım ya. <laughs> Ben bakarsam her an saldırma şansım var oraya.
Gel, gel bakalım.
Buzu sürekli battı çıktı, olay olmadı yani.
Aynen abi. Diğer göller çok güzeldi aslında da onlar da donmuş.
Ben bir şey belli olmuyor. Burası büyük geniş olduğu için belli. Orada ağaçlar kapatmış her şeyi.
Yemek hazır, gel.
Teyzeoğlu al. Teyzeoğlu.
Allah'ım.
Çadır hazır.
Bu tulum eksi 37 bu arada.
Abi fazla gözükmüyor.
Tulum.
Tamam.
Tulum ıslanır.
Islansın.
Tulum ıslanır, atma.
Islansın.
Tulum ıslanır.
Islansın.
Tulum ıslanır bak.
Islansın.
Hayır yapma. Vallahi yapma.
Hayır ıslansın.
Oğlum tulum ıslanır.
Ya ne olacak abi?
Tamam yapma yapma. Vallahi yapma yapma.
Ne olacak abi?
Tuna yapma. Tulum ıslandı.
Abi az bir şey.
Oğlum yapma yapma. Ya Tuna kafama geldi. Çek. Oğlum çek.
Bana bak, tulumun içinde ya. Hareket de edemiyor. Ne oldu Emre abi, sinirlendin mi? Ben orada uyuyordum, ağzıma kar soktum 1 kilo.
Bir dakika. Adamın ağzına karı sokarken iyiydi.
He?
Çek tamam çek. Çek. Tulumu ıslattı. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Hoşça kalın.